Bende o iş. Bende o iş.
Vallahi kaybedeceksin ha böyle giderse.
Kağız bana ısmarladım nargele nargile.
Ev yap, işçi bas.
Tamam.
Ev yap, işçi bas. Okçu basma. Tamam, bu kadar okçu yeter zaten.
Tamam.
Adamın sana savunması yok.
Et yaptırmadım. Çok iyiyim, yaptırmadım.
Tamam, gir içeri. Çok iyi falan değilsin. Girme. Gir içeri hadi. Çok güzel dikkat ettin ha. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Savaşma, geri çekil. Tarla upgrade'i niye yapasın? Senin tarlan yok.
Kocanın evi yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen? Senin kocanın evi yok.
Sana kim öğretti onu? Hangi dangalak öğretti ya? Oğlum sen bisti misin? Bunu bisti yapar. Sen yapamazsın. Yok çok iyiyim, yok şöyleyim böyleyim diye. Hayır, okçularınla saldır. Götürme okçularını. Aman canım benim, okçularınla saldır ne olur ya.
Tamam.
üç beş okçunu iptal et. üç beş okçunu iptal et.
Tamam, anladım.
üç beş okçunu iptal et. Bak hala tek tek ölüyorlar. Ay kendimi keseceğim.